Şeker hastalığında çok faydasını gördük diyenler var. E, bentonit e, içecek, kurkumini bentonit, kolajen ve bunu kullanıp e, insülinin düşüremediği şekeri normal seviyelere getirdiği hastalardan bahsediyor hekimler.
Gürhan Bey, onunla ilgili ben de bir şey paylaşayım. En son hatırlıyorsanız annemle ilgili sizle konuşmuştuk. Ee, siz de ya böyle bir deneyin, ben denedim. Gayet de güzel sonuç aldık demiştiniz. Ee, bizden de hakikaten öyle bir sonuç geldi.
Süper, süper.
Enteresan şekilde hem deve dikeni hem kolajen, e, bentoniti zaten kullanıyor.
E, şeker hastalığında çok faydasını gördük diyenler var. E, bentonit e, içecek, kurkumini bentonit, kolajen ve bunu kullanıp e, insülinin düşüremediği şekeri normal seviyelere getirdiği hastalardan bahsediyor hekimler.